Sevgili dostlar merhabalar. Bugün öğlen yürüyüşe çıktım ve aklımdan geçen şu soruyu sizlerle paylaşmak istedim. Felsefede ve özellikle mistik, ezoterik öğretilerde kader gerçekten önemli bir konu. Ve kader ile ilgili sohbetlerde her zaman konu cüzi irade ve külli iradeye. Yani insanın ne kadar özgürlüğü var? İnsan deterministik bir hayatı kukla gibi mi yaşıyor? Yoksa tam tersine az ya da çok ya da tam bir özgürlük imkanı mı var? Bunu bir çizgi gibi düşünürseniz her iki ucunda iki noktasında salınım görürsünüz ve buna göre inanç şekilleri bir şekilde değişir. Konuyu eklektik ve de baktığınızda öğretiler, inançlar ötesinde daha böyle genel eklektik bir şekilde ele alırsak bence şöyle bir konu ortaya çıkıyor. Allah'ın yani ya da Tanrı'nın diyelim her şeyi bilme problemi. Nasıl olur da Tanrı, Allah her şeyi bilebilir? Bu soru neden önemli biliyor musunuz? Çünkü eğer her şeyi biliyorsa o zaman bildiği şeyi neden temaşa ediyor? Ya da bildiği şeyi neden biz bir şekilde yaşamak zorunda kalıyoruz? Ya da tam tersine eğer o her şeyi biliyorsa o zaman insanların bir şekilde özgür iradesi yoktur ve özgür irade kavramı olmadığına göre de o zaman insan bir kukladır. Bunun gibi bir sürü konu her zaman için dünyada gelip geçiyor. O yüzden bugün konumuz Allah'ın her şeyi nasıl bildiğiyle alakalı olsun. Kısa bir video olacağını umuyorum. Çünkü dediğim gibi bugün öğlen yemek arasında bir şekilde çıkayım. Hem hızlı bir şekilde yürüyeyim hem de gönlüme düşenleri bir şekilde paylaşayım istedim. Bunu uzun yıllardır bir şekilde düşündüm, durdum ve şöyle bir kanıya vardım. Konu bence zaman ve paralel evrenlerle alakalı. Dediğim gibi bütün bunların hepsi bana göre diyorum. Çünkü öyle bir noktadayız ki bizler sonlu ve beşeri varlıklarız güzel dostlarım. Ve sonsuza talibiz, mutlağa talibiz. Yani sonsuz ve mutlak olanın, sonsuz ve mutlak olan bilginin peşinden sonlu imkanlarımızla, sınırlı duygularımızla bir şekilde belli bir bilinç ile kısıtlanmış mekanizmalarında, kognitif mekanizmalarımızla koşmaya çalışıyoruz. O yüzden de bu ancak bir arayış olabilir. Her biri bilinç kuantum zıplamasında daha iyi düşünür, daha iyi kavrar, daha iyi idrak edebiliriz. Ancak bu nokta şöyledir, peki bu kesin doğrudur demekten ben imtina ediyorum. Çünkü yapabileceğimiz tek şey hakikati aramak ki bu sonsuz bir arayıştır, bitmeyen bir arayıştır ve her zaman için bana göre demek. Çünkü Felsefecilerde de görürsünüz. Bir şeyi savunur, savunur, savunur. Ardından belli bir süre sonra bir bakarsınız savunduğunun farklı bir noktaya gelmiş. Çünkü bir nevi yandı, pişti. Eskiden hamdı. O yüzden daha farklı yeni öğretilerle, gönlüne ve aklına düşen yeni idraklarla bir şekilde daha farklı düşünmesi, hatta yeri geldiğinde taban tabana zıt bir şey düşünmesinde bile sıkıntı yok. Hatta belki bu iyi bile. O yüzden Allah nasıl her şeyi bilir, ben şöyle düşünüyorum. Bir kere önce zaman işleyişi kavramını ele alalım. Ezoterik ve mistik ve de okült bilgiler diyor ki bizim yaşadığımız, hissettiğimiz zaman ile diğer boyutlardaki zaman akışı, zaman algısı farklı. Buradaki ne diyeyim, belki 2 saatlik bir şey ya da 3 saatlik bir günlük bir hikaye, yaşanmışlık, tecrübe daha üst süptil boyutlarda çok daha kısa olarak algılanabiliyor. Ve Tanrı katında, Allah katında baktığınızda her şey sadece tek bir göz kırpışlı ile yaşanmış ve bitmiş oluyor. Hatta bütün ihtimaller de dahil. Yani bütün ihtimaller öyle ki paralel evrenler değil, her türlü ihtimalin olabileceği her türlü şey tek bir göz kırpışta, açıp kapamada her şey sanki onun önüne serilmiş, o her şeyi görmüş, idrak etmiş ve temaşa etmiş oluyor. Bu nasıl oluyor dediğimizde bir kere bugün biliyoruz ki nasıl bir radyo frekansı değiştirdiğimizde başka bir kanalı seyrediyoruz. Aynı şekilde de boyutlar da iç içe. Her şey tek bir noktada, tek bir anda zaten olup bitiyor. Allah katından baktığımızda her şey tek bir an. Fakat bizler için o anı çok daha küçük parçalara ayırdığımızda film kareleri var ve o film kareleri arasında geçişler ve ihtimaller var. Ama o bütün ihtimalleri hepsini temaşa ediyor. Ve yani bir şekilde işin içine girerek hemhal olarak o işin aktif bir parçası olarak ama aynı zamanda da izleyerek. Kolay değil, ironik biliyorum ancak bunları anlamak için sizlerin de düşünmenizi salık veriyorum. Çünkü dediğim gibi hiçbir şeyi kimden gelirse gelsin düşünmeden aklınıza ve gönlünüze almayın. Akleden kalp diyor zaten Kur'an, değil mi? Aklımızı kullanacağız ancak sezgilerimizi de kullanacağız. Ve akıl ve sezgiler birlikteliğinden bir şekilde gönül ilmi ortaya çıkacak. Yavaş yavaş da aklın önderliğindeki sezgilerden gönlün önderliğindeki akla geçeceğiz. İşte o zaman hakikatin peşinde koşar, hakikati daha iyi anlayabiliriz. Çünkü akıl önemli bir araçtır, vesiledir. Ancak hakikati anlamada ki sadece somut değil, soyut kısmı da hakikatin ve gördüklerimizin, duyularımızın ötesinde Boyutsal olarak daha ötede olan boyutlar da var. Hakikati arayış sadece akıllı olmaz o yüzden. Sezgiler de gerekiyor. Çünkü sezgiler göremediğimiz o duyular ötesi alemde bizim bir nevi köprülerimiz. Yani zamana bakarak Allah'ın nasıl her şeyi tek bir anda temaşa ettiğini, izlediğini anlamak dediğim gibi bana göre mümkün. Konu böyle olunca yine özgür irade kavramına girelim. Evet, bütün ihtimalleri o seyrediyor. Ama biz bütün ihtimalleri seyretmiyoruz. O yüzden o ihtimaller arasında kaderi bir plan seçerek, ki o kaderi plan belli ihtimalleri de içeriyor. O seçtiğimiz planı buraya oynamaya bilinçsiz olarak geldik. Kapalı şuurla geldik ve o bilinçli her şeyi seyretti. Her şey onun açısından bitti ama bizim açımızdan değil. Ve bizler burada zamana tabiiz güzel dostlar. Yeri geldiğinde zamana tabi değiliz gibi kavramlar oluyor. Bu yanlış. Zaman ne biliyor musunuz? Zaman Big Bang ile beraber evrende o teklik halinden dualite haline geçildi ya, ilk 380 bin yıldan sonra da o dualitenin dengesi bozuldu ve nice farklılıklar ortaya çıkıp önce yıldızlar, sonra yıldız sistemleri, galaksiler oluştu ya. Her şey hareket. Hareketin ölçümüdür zaman. Ve hareketin ölçümü bütün baktığınızda evrende her yerde hareket olduğuna göre bir şekilde var. O zaman zaman da var. Zaman yoktur demek yanlış. Bizler şöyle bir hata yapıyoruz. Bu beşeri varoluş planında sanki kendimizi yeri geldiğinde üst varlıklar, üst varlık planındaki vazifeliler ya da Allah'mış gibi ya da Mahatmalarmış, Gaslarmış gibi sanki hissedip zaman mekanın ötesindeymiş gibi davranıyoruz. Bu dünyanın realitesi farklı, diğer boyutların realitesi farklı ama hepsinin hakikati aynı. Hepsi aynı hakikatin farklı renkleri, tonları. Nasıl bir beyaz ışık prizmadan geçirilince farklı bir şekilde ışıkları, özür dilerim, renkleri oluşturuyor ya, aynı şekilde. Nasıl sıcak ile soğuk arasındaki farklar bir sürü sıfatları tanımlamamızı sağlıyor ve onları ortaya çıkartıyorsa, aynı şekilde de o boyutlar da en tepedeki Allah'ın hakikatiyle bir nevi ona uzak olan maddesel varlık planındaki bizler arasındaki o aradaki renkleri, tonları anlatıyor. O yüzden de konuyu yavaş yavaş toparlarsak, zamana bakarak, ki zamana da sadece bizim içinde bulunduğumuz boyut değil, bir iç içe geçmiş boyutlar sistemi olarak bakalım. O boyutlar sistemini de biraz önce bahsettiğim radyo frekansları ile gibi anlattık. Biraz farklı ayar yaparsanız, ki bu titreşimle alakalı, rezonansla alakalı, kendinizi burada bulunduğunuz yerde apayrı bir alemde bulabilirsiniz. Ki Dünya dışı araştırmalar, UFO'larla ilgili yapılan araştırmalarda işte UFO'ların kendilerini materyalize ve dematerialize ettikleri görülüyor. Ki onlarla karşılaşan, tanışanlarda da onların duydukları şey bir nevi işi frekansla anlattıkları. Kadim metinlere bakıyorsunuz ki Churchwood'un Tibet'te Nakal üstadı olan o dönemin rişisiyle yaptığı sohbet, Mısır'da ya da Uzak Doğu'da belli mabetlerde yazılmış olan şeyler ki Ölümsüz Tatların Yaşam ve Öğretilerinde de paylaştım. Bütün bugün mucize dediğimiz şeylerin titreşimle açıklandığını anlatıyorlar. Bugün bize mucize olan şeyler esasında mucize değil. Evrende olduğuna göre, yapılabildiğine göre, birisi yaptığına göre bir şekilde bunun teknolojisi var. Ya biz yapamıyoruz. Nasıl bir aborjin, yani hala kabileler var Afrika'da, Amazon'da. Nasıl araba yapamıyorlar, hala belki ateş ile yaşıyorlarsa bizler de aynı şekilde bazı şeyleri yapamadığımız için o yapılanların olmadığını göstermez bu. O yüzden de konu belki biraz dağıldı ama açıkçası zaman kavramını ele aldık. Zaman kavramının ile Tanrı'nın nasıl her şeyi, Allah'ın her şeyi nasıl bileceğini ele aldık ve buradan da cüzi irade ve kader kavramlarına geldik. Dediğim gibi hepsi bana göre. Anlatması zaten kolay değil. Ben gönlüme düşenleri içimde bir saniyede bir film karesi geçen birçok şeyi dökmeye çalıştım. Kelimelerimin kifayetsiz kaldığı, anlatım becerimin zayıf olduğu noktalar olmuş olabilir. Farklı fikirlere hepsine açığım. Lütfen yorumlar, görüşler hepsini bekliyorum. Sevgiyle kalın güzel dostlar.